<laughs> Ah bak, bak. Raja Bey geldi. Damadımız burada. Hayır olmaz kızım. Ne yapıyorsun? Sanki evimize süperstarlar gelmiş. Sanki kralla kraliçe gelmiş. Ama olmaz, bu şekilde eve giremezsiniz. Önce tören yapmam gerek. Sonra girebilirsiniz ha? Neden hala buradasın? Hadi tören tabağını getir. Hadi. <laughs> Hadi çabuk getir hadi. <laughs> Al sen de töreni başlat. Ah, ah, lütfen girin.
Kayınvalideciğim, ne yapıyorsunuz?
Aa, Raja Bey, bu ailemizin bir geleneğidir. Damat eve geldiği zaman ona hürmet edilir. Mütevazi bir şekilde içeri artık girebilirsiniz. Kızım, lütfen içeri gir. Neden orada duruyorsun? Gelin gibi giyinmelisin, süslenmelisin. Tören yapmamız gerek. E, ne oldu? Neden bana bakıyorsun? Aa kızım, ama dönüşün için tören yapmamız gerek. Buna bir sürü şey dahil. Dans, şarkılar, müzik de olacak. Ha, hadi.
Ne güzel kayınvalideciğim. Rani ile dans edebilmem için bana bir şans vermenize çok sevindim.
Kızım, öylece orada duracak mısın? Acele et de hazırlan. İnsanlar tören için seni bekliyor.
Hadi Rani, hadi.
Lütfen Raja Bey gelin. <laughs> Aa, kınayı getirin hadi, hadi.
Hadi kına getirin hadi.
Ona Rani yazın, Rani.
Mathura'ya gitmek için biletler tamam. Kaçıyoruz.
Bugün kaçacağım. Bir planım var. Sen, sen git ve onunla konuş hemen. Ve dikkatini dağıtmak için bir şeyler yap. Artık ne yapabilirsen.
Ama bu nasıl olacak? Sürekli sana bakıp duruyor.
Biliyorum. Ama dans ve şarkılar olacak. Sen git ve onunla dans et. Böylece ben de bana bakmadığı sırada şey kaçabilirim. Bunu yaparsın değil mi?
Evet.
Hı.
Ne? Ne? Bu da ne?
Nedir bu saçmalık?
Sunny hala benden çekiniyor Rani. Bu yüzden soğuk davranıyor. Ben de utanmaması için ona bir şal verdim. Şal. Değil mi Sunny?
Aa, Raja Bey. <laughs> Raja Bey, çok yanılıyorsunuz. Hani sizden çekinmiyor ki. Sizden, sizden korkuyor o.
Neden? Ben bir dinozor muyum?
Şey, e, Madhu canım, gerçekten çok güzel görünüyorsun. Allah nazardan saklasın.
Rani, siyah nokta sürmem gerekiyordu. Çünkü bugün gerçekten çok güzelsin. Yoksa sana nazarım değecek.
Neden bakıyorsun? Bakma bana. Çekil gözümün önünden.
O kadar kolay değil.
Araja Bey, ayakta durmanızı istemiyorum. Lütfen gelip oturun, hadi. Hadi.
Kayınvalideciğim, bu ailemizde gelenektir. Damat gelinin ailesini ziyarete geldiğinde sandalyeye oturmaz. Kayınbiraderinin sırtına oturur. Hani geleneği yerine getir.
Yani siz şimdi Sani'nin sırtına oturacağınızı mı söylüyorsunuz?
Ne saçma bir şey bu. Bunu yapmam ben. Bu geleneği kabul etmiyorum.
Tamam. O zaman ben de gelinin eve dönüş törenini kabul etmem, olur biter. Tamam mı?
Yok, hayır, olur mu öyle şey? Bu mümkün değil. Sani, oğlum, sana yalvarıyorum. Lütfen onu dinle.
Ee Sani, nasıl hissediyorsun? Benimle oyun oynuyordun. Ben varken karımla birlikte evimden kaçmaya çalışıyordun. Şimdi de belini kırayım da cezanı çek.
Raja, bana ne istiyorsan yapabilirsin. Ama ailemi bırak.
Bu mutlu bir gün. Seni üzmeyeceğim, tamam mı? Buradan tek bir şartla kalkarım ben. Bu mutlu olaya benimle birlikte katılacaksın. Söyle. Kabul ediyor musun? Söyle. Ne diyorsun? O zaman hemen kalkarım. Kabul ettiğini söyle. Hemen kalkayım. Sani de bundan kurtulsun. Rani, ben dünyanın en kurnaz adamıyım.
Böyle daha iyi. Sani, ayağa kalk. Hadi öyle durmayın. Bugün mutlu bir gün. Hadi kutlamalara başlayalım. Rani benimle dans edecek. Değil mi Rani? Dans edeceksin. Hadi. Güzel bir şarkı çalın. Hadi bakalım. Hadi Rani. Müzik çal.
Madhu, sen... Sen evlenmişsin.
Vida!
Sakin olun.
Bittu.
Lütfen sakin olun.
Burada neler oluyor?
Bittu gelmiş. Allah'ım. Aman Allah'ım. Eğer Bittu Madhu'nun evlendiğini öğrenirse beni çok fena yapar.
Bana biri...
Raja Bey, bu Sweetie'nin babası.
Oo, yani Rani'nin amcası oluyorsunuz siz. Ben hakkınızda çok şey duydum ve bugün tanışıyorum. Sarılmak mı istersiniz? Tamam. Ben Raja Kushwaha. Rani'nin yani Madhu'nun kocasıyım ben. Burada ana evine dönüş töreni yapıyoruz. Evet.
Sen...
Neden bana bakıyorsun? Yemin ederim ben bir şey yapmadım Bittu. Sadece yani dü- düğünü, dü- düğünü Madhu kendi başına yaptı. Yemin ederim.
Dida, lütfen inan bana. Mathura'ya gelip her şeyi anlatacaktım.
Sana ne diyeyim? Burada hata sende değil. Ölseydim de bugünleri görmeseydim. Ama artık gerçekten kim olduğunu gördüğüme çok sevindim.
Dida, bak beni öldür ama sakın kendine lanet okuma.
Sen hayatımda bir lanetsin. Değerlerimi, prensiplerimi, her şeyi, aşkın için her şeyi mahvettin.
Dida, uzun bir yoldan geldin. Yorgun olmalısın. Lütfen gelip otur. Sana her şeyi, bütün başıma gelenleri anlatacağım. Ve sana bunları neden yaptığımı da anlatacağım.
Ne anlatacaksın? Bana ne anlatacaksın? Anlatılacak bir şey yok. <laughs> Ah,
Neden toplandınız? Gidin buradan, lütfen. Dida, eve gidelim.
hangi eve? O benim evimi mahvetti. Söyle. Kimmiş bu özel adam? Kim beni sana unutturan? Reşu?
Demek Madhu'mun Didası sizsiniz.
Rishu, sen, sen nasıl, nasıl geri döndün?
A- anneciğim, bu siviti. Anneciğim, bu Madhu'nun kocası. Senin damadın.
Baksana, sana söyledim. Allah Rishum'u bana tekrar gönderecek demiştim. Demiştim. Demiştim, öyle değil mi? Madhu evlendiğini gördüğümde kızdım, kabul ediyorum. Ama hocanın o, o olduğunu bilmiyordum. Bana yaşama isteği verdi o. Rishum'un yüzü. Onu, onu yine gösterdi bana. Bunu Allah'ın bir mucizesi olarak görüyorum.
Dida kesinlikle yolu Allah açtı. Ama ben bir hata yaptım. İzniniz olmadan evlendik. Size söyleme şansımız olmadı. Lütfen beni affedin.
Ama Ama hayır oğlum. Senin yüzünü gördüğüm anda ben seni affettim. Bakın. Bu, bu bir mucize. Madhu çok şanslı.
Ama Dida, ben sana söz veriyorum. Gelecekte her şeyi sizin istediğiniz gibi yapacağım. Bundan sonra hep yanımızda olacaksınız siz. Ha, bize yakın olacaksınız. Değil mi Rani?
İçeri girelim mi? Hadi.
Gel anneciğim.
Peki.
Bak, artık sevgili Dida da evliliğimize onay verdi, gördün mü? O da bizi kutsadı şimdi. Nereye kaçıyordun sen bakayım? Mathura'daki Dida'na mı gidiyordun yoksa? Bak, o buraya geldi. Bu demektir ki kainat bizi birleştirmek için uğraşıyor. Kalbini aç artık bana. En azından bundan sonra aç. Dida'ya bile kendimi kabul ettirdim. Artık sen de kabul et.